Her zaman bir şey konuşmaya gelmeden bu güzel beraber Kero City oyuncu kariyerini sıfırdan başlatıyorum. Tabii ki bu bölüm maç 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 falan oynamayacağım. Bu bölüm sadece öyle transfer bölümü olacak arkadaşlar. Bu bölüm sıfırdan kurduğum kariyeri baştan aşağı inşaat etmek olacak. 1 milyar bütçemiz var. Ben parayı en yükseğe alıyorum. Kafama göre takılıyorum. Aklımda bir sürü isim var. Hepsini yavaş yavaş alacağım. İlk isim Alisson, kaleci olarak fazladan yazdık hemen. Alisson'u kadromuza katacağız. Şöyle hepsini bir aday listesinde toplayalım. Savunmadan başlayalım. Diğer bir savunmada Gvardiol, Josko Gvardiol aşırı genç. Bunu 90'a kadar geliştirebilirim. Ben oluşturdum Lamal ne ya? Yamal'ı, Lamine Yamal. Şöyle göstereyim etrafı. Döndüremiyor muyum? Yok, döndüremiyorum. Neyse biz şöyle gözüken transferleri bir yapalım. Bir böyle kötü bir dizilişle abiniz oynayamaz. Açıklı tek forvet. Böyle açık olacak. Kanat değil. Evet bak ben dedim size. 3 tane forvet amın. 3 tane orta saha var. Benim bir tane daha orta sahaya ihtiyacım var. Onu da aklımda. İshak yok ki. İsa'nın ne? Ay çok heyecanlı. Gel. Şimdi sağ kanat gelecek. Rafinha'yı şimdi alalım. Onu sağ kanata çekeceğiz.
En ileri uçtaki orta sahamız Maddison. Arkasında Bruno Fernandes. Onların arkasına bir orta saha çekeceğiz. Sol bek Robertson. Sağ bek Frimpong. Stoper Davidson gelecek. Ama bu Gvardiol sol ayaklı olduğu için böyle alalım. Kaleci Alisson. Bu kadar. Şimdi yüksek reytinglileri şöyle yedekleri çekelim. Buraya bir orta saha bulacağım. Ya bir dakika. Fernandes sağ ayaklı, Maddison da sağ ayaklı. O zaman oraya bir sol ayaklı orta saha lazım. Sol ayaklı orta saha düşünüyorum şu an. Az bir ilerleyelim. Şu oyuncuların bir rapor bana gelsin. 15 Temmuz 2023 Türkiye. Maddison. Babayı bak herkes sanıyor babayı. Kimin için? Krüger. Direkt kabul et abi. 69'luk oyuncuyu ben kadromda tutmam. Kadroda 90'lık oyuncu var neredeyse. Sen tam bir görsün lale. Aa 48 50 milyon. Vay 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 seni lale. Bana gene önemli değil. Bana sadece değeri gelsin yeter. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Şöyle bir orta saha buldum. Aşırı güzel gözüküyor. 12 gün sol ayaklı 1.84 Wolfsburg'da falan bir sürü özelliği var. Hemen bunu alayım. Sol ayaklı, bol yetenekli, 90'a kadar gelişebilir istese. Böyle Gvardiol Robertson kadroyu ilk 11'i sıfırdan dizdik. Yedekleri bir Gerrard geldi. Şimdi ben forma numaralarını yapıp geliyorum. Oğlum Yamal niye 31 numaralı formayı almış? Vallahi ben vermedim. Sana abicim ben sana bir 10 değil 7 yakışır sana ya. Sana 7'yi verelim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle yaptım. Forma numaralarını 1 verdim Alisson'a, 5 verdim Robertson, 6 Davinson Sanchez, 3 Josko Gvardiol, 97 Frimpong. Frimpong'da biraz değişiklik yaptım. 29 Gerrard, bu kendisi almıştı, güzel diye bıraktım. 18 Bruno Fernandes, 8 Maddison, 24 Arda Güler, 7 Lamine Yamal, 10 Rafinha. Rafinha da kendisi almış bu 10 numarayı. Ben bıraktım öyle kalsın. 9 da Isak.
Ve maç başlıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ve maç başlıyor. Deplasmandayız. Haydi çocuklar. Mal gördü orada Maddison. Oho! Oho! Sanchez. Arda. Arda kaleye baktı. Arda Güler direkt. Arda Güler direkt. Maça böyle bir golle başlasaydık çok iyi olabilirdi abi. Hayır. Dedim ve Rafinha'yı gördüm. Garip bir mallık. Şimdi Arda, Arda vur artık Arda. Bastım şuta. La şuta bastım. Ya, yanlış mı algıladı? Gvardiol söktü aldı orada. Pas geçmiyor. Karius oynuyor mu? Dedik Maddison. Maddison sever öyle bir pozisyonu. Maddison! James Maddison! Power shoot ustası. Füzeci, füzeci. Transfer ederken ne dedim? Ben seninle sert bir füze deneyeceğim demedim mi? Bu da onların bir örneği. Maddison. Oo, atamadı. Mal herif. Harika. Harika. Harikulade. Harikulade takım paslaşmaları. Maddison. Oğlum bak bu çocuğa dikkat edin, uçurur size. Maddison hayır, foul değil, foul değil. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Oo, foul yaptık ama onlar da hocam o bize ait, o bize ait, o bize ait. Orta ve gol. Yedik. Kaleci Thompson. Alisson. Kazık kafana tüküreyim. Maddison. Maddison. Koş koş Maddison. Tek başına gitti. Bu sefer de plaseye tavana attı. Babam in the world ya. Baba tüm dünyayı ayağa kaldırıyor ya. My name is Gustavo. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 90 artı bilmem kaç. Orada mı? Şimdi gidiyor Bruno. Gol!
Last minute! Last minute! Son dakika, son dakika gol sevinci nasıl yapılıyor bilmiyorum. Last minute! Last minute! Last minute! Son dakika, son salise. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Daha çok böyle like atmayı, abone olmayı, bye bye.